Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en korkunç oyununu oynayacağız.
Abartmasın.
Arkadaşlar onlar da başka oyun.
Bundan çok daha korkunç oyunlar var.
Evet.
Hmm.
Granny. Arkadaşlar şu Granny, şu da Grandpa. Anam ne kadar da tipsizler.
Evet,
Arkadaşlar ben bunların yüzlerinden korkmuyorum.
Evet,
Ben bunların evlerinden ve bir de karşılarına çıkmış. Ne ya?
Bak bak. Mister Krabs.
İkisi de. Arkadaşlar aslında Granny Grandpa diyor. Ben Grandpa'yı seçeceğim. Granny çok şey.
Ha? Ne ara indi Granny?
İyi değildi. Ben Grandpa'yı seçtim arkadaşlar sadece.
Dur.
Böylece işimiz daha kolay.
Aa, bu kanlı bir oyun söyleyeyim.
Biliyorum arkadaşlar, değildir. Arkadaşlar ben arkadaşım Efe'den öğrenmiştim bu oyunu. Hadi lan.
Ondan sonra boss. Aslanım. O zaman kolay.
Acaba biz kimiz?
Ben boss kolay. Ya üçüncü bölümde.
Aa arkadaşlar şu bizim çıkarım.
Vay be.
Arkadaşlar.
Ay para gitti. Neyse iyi para vermiş yani. Bu arada neden hiç yükseltmiyorsun?
Şimdi bu sandıkta ne? Eğilme de varmış.
Ben şey yapmaya çalışacağım ben.
Hmm.
Burası da neresi? Alt kata inelim.
Ben çok korkuyorum.
Ee, alt katta ne varmış? Bu varmış. Arkadaşlar. Bana o ne ya?
Bittim. Acaba Granny'e yakalanacağım mı?
Ne? Granny yok. Grandpa var.
Pardon Grandpa.
Hocam Grandpa seçtim.
Arkadaşlar ben muhtemelen videonun yarısını bununla yapamam. Çok korkunç bir oyun.
Hello, Hello Neighbor on kat korkunçtur benim tahminim arkadaşlar.
Baksana. Evet arkadaşlar evine bakın şunun. Ben direkt Hello Neighbor açacağım.
Hello kat.
Üst kata çıktım. Aa orada. Orada.
Çarşıda oynuyoruz.
Orada. Orada. Lan orada mı arkadaşlar? Lan ben yakalanmak istiyorum arkadaşlar ya. Anam Granny de orada.
Yok arkadaşlar, ben bunu oynayamayacağım.
Yazı bitti. Yazı bitti mi?
Korkuyor musun? Hem de nasıl? Durun arkadaşlar.
Esat gel.
Arkadaşlar.
Neden kapattın?
Çok korkuyorum. Scary Teacher oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun komik bir oyun. Bir de korku oyunu.
Scary Teacher'ın kafasına bir şey yapabiliyorsun.
Ben elleriyim.
Zaten üstü, adı üstünde Scary Teacher.
Next. Kızdı. Kızdı, ne oluyor şimdi?
Attım.
Attı. Biz de buyuz. Arkadaşlar bizi ne yapıyor ya? He arkadaşlar hatırladım. Boğazımızdan sıkıyor. Hello Neighbor'dan.
Okuldan atıyor, okuldan atıyor, okuldan.
Uyan salak. Deli uyandı arkadaşlar. Gazeteyi aldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Açılmadı, o açılmadı. Aç da açamıyoruz.
Of.
Burada ben açarım.
Ya böyle ya.
Açılacak şimdi.
Yakalanınca ne oluyor unutmuşum.
Gördün mü onu?
Gördüm.
Bak şurada gözüküyor. Erkeğini mi seçtin?
Evet.
Hop.
Kopya çek. Granny ne olur bir aç, ben de bir bakayım ne kadar korkunç.
Kaç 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 kaç. Lütfen lütfen.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakın şimdi bakın.
Ne oldu? Sen sen mi o oldun?
Esat. Ee, kesin Esat. Evet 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 ben oldum. <laughs> Arkadaşlar.
Eli yandı.
Eli, eli yanmadı. Acıdı. Ağlıyor bir de utanmaz. Bu da dans ediyor. Arkadaşlar bunların çok zorları var. Mesela kedi kurtarmanız gerekiyor bir tanesinde. Ne yapıyor? Yürü, yürü. Hadi yürü. Arkadaşlar ben direkt olarak yakalanacağım. Acaba yakalanınca nasıl oluyor?
Esat gel. Esat gel.
Ee, bunu nasıl açacağız?
Esat.
Şuna basacağız.
Gel. Açıldı mı?
Aa, kilidi açan bir şeyimiz oldu.
He?
Ama gitti.
Açıldı mı Mehmet? Açıldı, açıldı.
Bu ne ya?
Evet, çarp. Ne yapıyor? Oturuyor. Kadar çıktık değil. Ne yapmalıyız acaba? Mutfağı bulmalıyız. Arkadaşlar ne yapıyor ya bu?
Yavaş.
Üst kata mı çıkıyor? Ne yapıyor? Yatağa mı gidiyor?
Ya bir şeyler yüksel.
Mutfakta. Mutfağı buldu. Adam uyuyaverdi.
Neden demiyorum ben bonus bonusta?
Bak orada bir tane.
Lan uyandı, nereye gidiyor kim bilir. Ne yapıyor ya bu?
Son seviyeye geldiniz. Zaten
Bu ne ya? Arkadaşlar şuna bakın.
zaten
Lan. Siz mi alacak?
bir
Hey, arkadaşlar üst kattan. Ana gördü gördü gördü. Gördü. Ana yakalandık ya.
Bak boğazından tuttu.
Aa yakalanmadık. Kör ya, görememiş. Ana gördü. Yakala. Anam boğazından sıkıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun.
Bence çok güzel.
Play dedim.
Yapmıştım. Dört, beş, altı,
Enerji içeceği var arkadaşlar.
çok güzel.
Enerjinin bitmesi fena kötü oluyor. Çok yavaşlıyorsunuz. Biliyorum biliyorum. Biliyorum bunu. Acaba mutfak neresi arkadaşlar? Ha dur bir dakika. Mutfak alt katta.
Aslında koca olamaz.
Hop.
Çok zor. Sen değil mi?
Ne zorluklu Mehmet.
Neden? Çok kolay geliyordu bana ilk Bonnie ilk çok kolay geliyordu. Sonradan zor bosslar gelmeye, sallanmaya başladı.
Mutfak neresi acaba ya?
<laughs> Hiç komik olmuştu.
Burası değil.
Mehmet.
Kitap oku oku. Şimdi mutfağa gidecek. Burada da bir şey yok. Hı?
Aa, Ne söylüyorum?
Nereye gidiyor? Üst kata çıksın, ben rahatım. Nereye gidiyor bu? Keşke üst kata çıksa. Onun evini de hiç tanımıyorum.
Korkusuna bak, en fazla bunu taşırım.
Lütfen buraya gelme. Aha.
Evet, bak taşı edersin çarpmayacak yapılıyor. Kolay.
Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Oha! Tam arkamızda. Kaç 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 kaç. Aa, yakalandık. Aa, buraya gelmiş.
Yakında on milyon tane
Yine yakalandık arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar çok zor bir oyun ama. Replay. Kapat.
No yüz elli. Sosyal medyada.
Arkadaşlar onlar da bir tane oyun oynuyor. Hadi oyna. Ya geç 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 ya buraları.
Geç çıktı.
Mutfağı bir bulsam arkadaşlar ya. Önemli olan mutfağa gitmek. Evi de kocaman ha. Burası kilitli ya.
Bana ne?
Kapamış.
Gol biraz.
Ya kilidi açamıyoruz.
Bence Vietnam'dan indirebilir.
Kaç para var?
Bon.
Açamayacağız arkadaşlar. Başka yerlerden girmeliyiz. Nasıl gireceğiz ama? Ya nasıl gireceğiz? Aa böyle. Mutfağı bir bulsam onun işi bitti demek. Şunun tipine bak ya. İyi. Bak orada, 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 orada. Aha. Buldum mutfağı.
Mutfağa gelirse yandık ya. Mahvedecek çorbasını. Başka şeyler de alalım. Şu acıyı. Ya arkadaşlar ya, mutfağı bulmuştuk, yine yakaladı. De. Neredeydi acaba mutfak? Nerede? Nerede? Neredeyse. Ya of. Geç buraları ya. Bu da mutfağa gelip duruyor. Mutfağın yerini hızlıca bulmalıyım. Her şeyi katmalıyım oraya. Kapı yine kilitliyse. Kilitli. Neyse umurumda değil. Kapının kilitli olması. Galiba mutfak şuradaydı. Nerede ki bu? Mutfak nerede? Mutfak. Mutfak burası mı? Değil. Aa, burasıymış. Geliyor geliyor, mutfağa geliyor. Çorbasını içsin. Mutfağa geliyor. Artık kaçma vakti. Mutfağa girdi. Arkadaşlar bitirdik. Hadi ya iç. İç. Ne oldu ya? Bu ne biçim şey? Hile midir nedir ya bu? Allah Allah, ne oldu? Arkadaşlar nasıl geçileceğini hiç bilmiyorum. Aslında geçmiştim. Ne oldu şimdi?
Mutfağın yerini öğrendim aslında. Alt katlarda bir yerde. Tam öğrenmedim de alt katta olduğunu biliyorum. Şuradan girelim. Hı. Ha, enerji içeceği. Yeah. Oldu. Şuradan girmiştik. Şimdi şuraya gitmiştik galiba.
Hiçbirini de kaybettim.
Evet burası. Artık ezberledim arkadaşlar.
Evet.
Geliyor geliyor. Döktüm oraya. Kaç kaç kaç. Şimdi geliyor mutfağa arkadaşlar. Mutfağa gelsin de bakalım. Mutfağa mı geliyor? Mutfağa geldi. Mutfak mutfak mutfak. Bakalım şimdi ne yapacak. Oo, yazık oldu. Ha ha ha. Kazandık. Yazık. Yazık oldu da yazık. No thanks. Arkadaşlar ve dört dakikada oynayacağım, sonra bırakacağım. Ne yapıyor ya bu? Alkışlıyor. Televizyonu ne yapacağız? Bozacağız mı?
Ya orta orta bence en iyisi.
Ne?
Tık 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 yapabiliriz.
Ya biliyorum biliyorum.
Hadi tık tık yapmaya
Smash the T V Crumble ne ya? Burası neresi? Ben T V'yi bulmuştum.
Niye tık yapabilirsin doğru yapabilirsin çıkabilir.
Anam. Anam. Arkadaşlar T V burasıymış. Bu ne arkadaşlar? Ertele. <gasps> Eyvah. Pencereden gitmesin o. Ha.
Hı. Hı.
E ne yapacağız şimdi arkadaşlar?
Hı. Hı.
Hı.
Crowbar. Crowbar'la bozmamız gerek ama crowbar ne? Ha, bu. Bu se.
Efe bak.
Kaç kaç kaç. Geliyor. Arkadaşlar bakalım. Şimdi ne yapacak çok merak ediyorum. T V'ye mi gidiyor, ne yapıyor? T V'ye git. T V'ye git. T V. Bir türlü durmadığı için T V'ye gidiyordur kesin. Hadi ya, çok uzaklaşmış T V'den. T V'ye gitti. T V burası mı? Ana oley. Al al.
Kendisini gösterdi.
Arkadaşlar kazandık. Gitti.
Bizi
Sinirleniyor. Arkadaşlar buranın ne olduğuna bakacağım ve videomuzun sonuna geleceğiz. Hmm. Aa, arkadaşlar ben bunu biliyorum. Arkadaşlar bunun elbisesini bulup yırtmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda Scary Teacher oynayıp onun elbisesini yırtması için tam otuz like bekliyorum. on like, otuz like. yirmi like gelirse şey çekerim. Şuna da yakalanalım bir. Ah, canımız da gitti. Selamun aleyküm.
Biraz hiçbir şey yapmadım.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Unutmayın. Ee, yirmi like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Bay bay.